okuyunca Hulusi'nin yanına bir tane hayvan gelecek. Sihirli hayvan. Acaba hangi hayvan gelecek? Hadi gidelim. Alisa mutlu mu? Ne diyorsun anneciğim sen? Cadı hikaye getirdi. Evet. Tavşan çıktı içinden. Allah Allah hayal mi kuruyorsun? Hayal mi gördün Hülyesi? Annesini kaybetmiş. Nerede peki? Bilmiyorum. Nerede anne? İçeride. Bakalım gel. Allah Allah ne tavşanıymış bu ya? Anne bak burada. Aa Hülyesi gerçekten bu tavşan. Aa bu yolunu mu kaybetmiş anneciğim? Aa, kıyamam ben Adana. sana. Adı Potim. Patim'i? Poti evet. mi? Aa, çok tatlı ama bu ya. Ben yolumu kaybettim. Lütfen beni eve götürür müsünüz? Aa, Hülesi ya bu yolunu kaybetmiş, evini Ay, kaybetmiş. Annesini kaybetmiş. Aa, evet, nasıl yapacağız bunu, nasıl yollayacağız evine? ki. Benim karnım çok acı. sabahtan beri hiçbir şey yemedim. Hadi. Getir hadi Hülyesi. Karnı çok acıkmış bunun. Tatlı tavşancık. Senin karnın çok mu acıktı? tatlılığına bakın. Yerim ben seni. Nasıl da oynuyorsun sen öyle. Hülyesi getirdin mi? Hadi ye bakalım taşacık. Hmm, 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 hmm. Çok tatlı bu ya. Hmm, karnım çok acıkmış. Teşekkür ederim. Hmm. Oh, karnım doydu. Teşekkür ederim. Senin adın ne? Aa, Hulusi. Seni arkadaş olabilir miyiz? Olur, olur, olur. Hülise, biz bunu nasıl göndereceğiz evine? Anneciğim bir fikrin var mı? Baba. Düşünelim bakalım. Anne. Ben bu kareyi atayım, Buraya koyayım. Evine gitsin. Tamam anneciğim deneyelim. Hadi bakalım. İnşallah olur. Gel. Deneyelim bakalım. Anne. Dur bakalım şunun üstüne bir çıkalım. Hikayenin üstüne. Evet. Aa, oluyor sanki. Evet küçülüyor. Ay gitti anne. Evet Hülyesi. Hikayenin içine gitti kayboldu. <laughs> kapat, kapat. kapat kapat anneciğim çıkmasın. Getir bakalım. Aa, Aa, aa bak anne. anne gerçekten. <laughs> anneciğim bunu açmayalım bence tamam mı? Hı -hı. Bunu açmayalım. Bunu saklayalım mı? Saklayalım bunu bence. Bunu saklayalım açılmasın. Buraya koyalım anneciğim. Burayı da kapatalım.